Aşkım. Geldim böceğim.
Sen kimsin be?
Simge ne oluyor ya? İçtikçe kadınların güzelleşmesi lazım sana, ne tövbe estağfurullah bir yamuldun ya.
Terbiyesiz.
Hay Kemal, Kemal.
Kemal! Ne yapıyorsun sen orada? Ben bu masadayım.
Affedersiniz hanımefendi, ben sizi sevgilim sandım, tövbe estağfurullah, evlerden ırak. Bu ne ya? Hayatım kusura bakma ya, yanlışlıkla Cemile Curtis'in masasına oturmuşum.
Ay aşkım bir şey söyleyeceğim. Sen kadına ne dedin? Bir kötü bakıyor ha.
O beni terbiyesiz diye biriyle karıştırdı. Nerede kalmıştık?
Valla aşkım sen tuvalette kalmıştın. Yani istersen yemeğe tuvalette devam edelim. Ne dersin? Bir de tuvalet masası kurarız ha? Bak sinirliyim, gerginim ama hala espri yapabiliyorum.
Ha, aşkım, boş ver espri de şimdi ben tuvalette kimle karşılaştım bil bakalım.
Kimle?
Taygun Erkeskin'le ya, hani bizim yönetim kurulundaki.
Aa, Taygun amca!
Evet.
Ay aşkım Taygun amca beni görürse direkt babama yetiştirir. Ben sana söyleyeyim ya, yanarız biteriz kül oluruz.
Merak etme hayatım, görmedi görmedi ama her an görebilirim dedi yani. Yani öyle dedim diye, yani öyle düşünüyorum yani.
Aşkım ne yapayım ben, kalkayım gideyim o zaman hemen.
Hadi hadi sen git git, Naşingen Voltingen, hadi git sen git.
Aa, Rabbim bir baş başa yemek yemedik ya. Bir Paris kızım gel gel gidelim.
Git git git. Öf. Ay.
Terbiyesiz.
Kemal, Kemal, Kemal.
Vay vay vay, 487 artı KDV. Ulan olur mu böyle hesap? O kadar da içirdik, bir işe yaramadı. Ha, Kemal'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kemal, çok özel bir şey söylemek istiyorum sana. Bu yediğimiz güzel yemeğin hesabını birlikte ortak ödeyebilir miyiz acaba?
Vallahi o olurdu ama siz şimdi beni buraya davet ettiğiniz için şimdi size karşı çok ayıp olur. Ben karışmayayım yani.
Öyleydi değil mi? Ya ben davet etmiştim. Doğru. O zaman bir anlamda bu yemeğin hesabı benim bankadaki hesaplarımın sınırlarına mı girdi? Yani bana mı kaçtı şimdi bu hesap?
Allah cibinize bereket versin Peyker Bey.
Afiyet olsun yaşlı bazım, afiyet olsun.
Pekmezim.
Hı.
Seni seviyorum pekmezim.
Manidar, hıncımı senden çıkartmayayım.
Hadi pekmezim. Hıncını benden çıkar pekmezim. Hadi.
Pardon, özür dilerim manidar, yerine oturur musun? Saçmalama.
487. Böyle hesap olur mu kardeşim ya? Gıcık oldum. Kemal'cim benim kollar dar, sen bana bir yardım etsen gene. Garsonla bir irtibata gireceğiz. Senkronu tutturalım. Haydi 1, 2, 3. Hop garson! Ulan böyle hesap olur mu? Dağıtmayın lan ortalığı şimdi. Adamın kafasını bozmayın. Gelin oraya kaçın.
Yahşi cazibe, İstanbul seni acil bekler. Yahşi cazibe, bura İstanbul yedi tepe kullan tepe tepe. Yahşi cazibe, İstanbul seni acil bekler. Yahşi cazibe, bura İstanbul yedi tepe kullan tepe tepe.
Ay ay pekmezim, pekmezim. Seninle kumların üstünde koşmak isterim.
Bak bak şimdi bak bak bak. Sus bak. Bomba geliyor bak şimdi bak. Manidar! Bas be! Play yap bak şimdi Kemal Cazibe ne söyleyecek? Aslında bak ne diyeceğim biliyor musun? Bugün bu kadar bu karmaşanın böyle koşturmacının içinde biri olarak söylüyorum yani. Orada senin hani bütün gece seni izleme fırsatım oldu böyle hani oturman olsun, duruşun olsun, ne bileyim böyle bir bakışın, arada yaptığın espriler falan olsun ama en önemlisi benim için o gülüşün olsun, çok <laughs> güzeldi böyle. Sen çok özel bir kadınsın be Cazibem.
<laughs> Ben gideyim senin yatağını sereyim.
Cazibem. Of be. Yaşlı cazibeme bak benim. <laughs> Sana da yazıklar olsun be Kemal be. Gittin Simge'nin yanına oturdun, yemek yedin bilmem. Senin kalıbına be Kemal be. Ayıp be. Of. Yine of of. Of. Ya keşke benim yatağım burası olmasa ya. Of. Keşke ben de gerçek böyle normal bir koca gibi karımın yanında uyuyup böyle ona keşke <laughs> sarılsam.
Cazibe,
Hı.
bazen ne diyorum biliyor musun?
Hı.
Keşke böyle gerçekten karı koca olsak ama gerçek anlamda karı koca olsak yani tam anlamıyla olsa diyorum ne güzel olur.
<laughs> Vallahi ben şaşıp kaldım. Ne diyeceğimi bilmirəm. <clears throat>
Hiçbir şey deme. Ben diyeyim. Cazibe.
Hı.
Cazibem.
Hı.
Ben seni galiba çok seviyorum ya. Ekmek Kur'an çarpsın. Ben vallahi seni çok seviyorum galiba Cazibe.
Ben de seni sevirəm. Doğru deyirsən. Bazı vakit biz bu otaqda dövüşürük. Ama ben özüme derim ki Kemal sahte da olsa senin erindi. Ama <clears throat> Esil ben sana bir şey itiraf edeceğim. Kemal. Kemal. Erim benim. Esil ben sana çok aşığım.
Elimde valizim İstanbul. Ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi. Türk yiğidini bulup evlen yahşi.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.